Değerli arkadaşlar merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Ford Oto'nun günlük periyottaki grafiğine bakmaktayız. Ford Oto en sonki seansta ne yaptı? Ee, çok az bir düşüşle günü yüz yetmiş yedide kapattı. Arkadaşlar bilindiği üzere şu bölgedeki kırılımdan sonra kendimizi yukarı ciddi bir şekilde atmayı başardık. Daha önce de söylediğimiz üzere fiyatımızın hani iki yüz T L üzerinde iki yüz yirmi T L gibi rakamlarını yoklayacağını söylemiştik. Orayı yokladıktan sonra bir tekrardan arkadaşlar fiyatı aşağı çektiler. Şimdi zaten genellikle baktığımız zaman şu üçlü e, mum hareketinden sonra yukarıya doğru ciddi bir şekilde çıkan, üç kez çıkan arkadaşlar neredeyse tavan tavan hareketlerden sonra maalesef böyle bir hareket arkadaşlar izliyoruz. Sonra tekrardan aşağıya bir salma, tekrardan bu bölgede bir formasyona yatma durumu görüyoruz. Zaten günlük e, grafiğe de baktığımız zaman arkadaşlar indikatörlerimizin tabi bu olumsuz e, havadan ötürü yönlerini aşağıya verdiğini görüyoruz. Şimdi bu bölgede arkadaşlar bizim için önemli destek bölgeleri neler? E, hangi bölgelerde dikkatli olmamız gerekiyor ona bakalım. Arkadaşlar şu bölge özellikle yüz yetmiş T L seviye bölgesi bizim için çok önemli bir bölge. Şayet yüz yetmiş T L'nin arkadaşlar altına ciddi bir şekilde kırılma yaşarsak burada dikkatli olup pozisyonlarımızı ona göre ayarlamamız gerekiyor. Fakat yüz yetmiş T L üzerinde arkadaşlar durmayı başarabilirsek tekrardan hareketimizin yavaş yavaş da olsa yukarıya doğru olacağını düşünmekteyim. Ortalamalarımızı bir açalım. Ee, arkadaşlar günlükte ortalamalara baktığımız zaman E M A yirmi bir bölgesinin bakın sizde burada görüldüğü üzere yüz yetmiş altı T L seviyesinin çok ciddi bir destek bölgesi olarak çalıştığını görüyoruz. Ki zaten onun hemen altında e, Bollinger e, orta bandı da bir ayrıca bir destek var. Yani bu bölgede ikili bir destek arkadaşlar görevi görüyor. Umarım yüz yetmiş altı T L'den arkadaşlar yukarıya doğru bir hareketlenme görürüz. Zaten Bollinger üst bandımıza da baktığımız zaman bizi hala iki yüz altı T L seviyelerinde günlükte beklediğini görüyoruz. Haftalık olarak baktığımız zaman arkadaşlar haftalık periyotta da bu bölgede bir satın geldiğini görmekteyiz. Bu ne demek oluyor? Belli bir süre arkadaşlar dinlenmeye yatabileceğini, tekrardan bir güç kazanmak için yeni bir formasyona yatabileceği anlamına geliyor. Ama umarım arkadaşlar bu çok uzun sürmez. Daha önce de burada bir sat verdi. Tekrardan kendini ala bıraktı. Bakalım ilerleyen zamanlar bize bu konuda ne gösterecek.
Ee, tabii hacimsel olarak baktığımız zaman henüz arkadaşlar bu bölgede bir satış sinyalimiz yok. Tabii geçtiğimiz haftalara göre bir güç e, kaybı var hacimsel olarak ama henüz bir sat sinyalimiz gelmemiş. Aylık olarak baktığımız zaman uzun vadede arkadaşlar e, önünün hala Ford'da açık olduğunu görüyoruz. Daha önce bakın e, indikatörümüz şu bölgelere kadar çıkmayı başarabilmiş. E, zaten bu indikatörümüz o bölgeye kadar e, giderse Ford'da arkadaşlar çok farklı rakamları görebiliriz. Çünkü aylık grafik biraz daha yavaş çizilen bir grafik. İndikatörün şayet bu noktaya tekrardan çıkma ihtimalinin olması fiyatlarımızı arkadaşlar çok farklı değiştirir. Kendimizi çok yukarılarda görebiliriz. Bakalım buna izin verecekler mi? Değerli arkadaşlar, Ford Oto hakkında şunları söyleyebiliriz. Ford Oto iki yüz yirmi bölgesini test ettikten sonra arkadaşlar kendini tekrardan aşağıya bıraktı. Bir satış yedi. Bu bölgede tekrardan güç kazanarak yukarı çıkmaya çalıştığını görüyorum. Ki zaten arkadaşlar ortalamalarımız da bu noktada güzel çalışıyor. Özellikle E M A yirmi bir bölgesi ciddi bir destek olarak çalışmakta. E M A yirmi bir desteğinin altına inmediğimiz sürece ciddi bir sıkıntının olduğunu düşünmüyorum. Fakat arkadaşlar dediğimiz gibi fiyatımızın yüz yetmiş T L'nin altına düşmesi durumda dediğim gibi bir pozisyon almamız gerektiğini de düşünmekteyim. Fakat e, tabii arkadaşlar her zaman olumlu düşünmeye çalışıyorum. Çünkü birçok hisse e, aldı başını gitti. E, Ford da e, daha gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Hani iki yüz yirmi T L bölgeslerini bir e, test etti ama bu hareket yetmez gibi. Yani daha iki yüz yirminin üzeri olması gerektiğini düşünüyorum. Bunu da ilerleyen zamanlar arkadaşlar bize tekrardan gösterecek. Kıymetli arkadaşlar, Ford Oto hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.